Normalleşme süreci işletilirken koronavirüsle mücadele tarzı da genişliyor. Hastalık belirtisi taşıyanlara hastanelerde yapılan testin kapsamı genişletilecek. Sağlıklı kişilere de test uygulanacak. Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere hükümette yapılan çalışmalarda normalleşme kararlarına rağmen salgınla mücadeleye ilişkin yeni yöntemler değerlendiriliyor. ELISA testiyle yapılan bağışıklık analizinin ortaya çıkacağı haritaya göre toplumun hangi kesimlerine, hangi yaş ve meslek gruplarına düzenli test yapılması gerektiğine ilişkin karar verilecek. Bu gruplara düzenli aralıklarla test yapılarak tarama sürdürülecek. Halen şikayeti olanların sağlık kuruluşlarına başvurması durumunda yapılan testin sağlıklı kişilere de yapılmasına ilişkin planlama yapılıyor. Bu nedenle test yapma kriterleri de değişiyor. Toplumdaki virüs yükünü saptamak amacıyla yapılacak bu testlerin bölgesel, yerel karantinaları beraberinde getirebileceği, bir şehrin farklı yerlerinde hayatın normal devam edebileceği belirtiliyor. Yapılan toplantılarda soğuk algınlığı veya nezle gibi şikayeti olanlara da test yapılması değerlendiriliyor. Uzmanlar test kapasitesi arttıkça virüs bulaşmış kişiler lokal olarak izole edilecekler. Apartman apartman, mahalle mahalle bu yapılıyor. İlerleyen süreçte lokal izolasyon yöntemi daha çok yaygınlaştırılacak. Tüm şehirde kısıtlama getirilmesi yerine virüs bulaşan kişilerle temasların izole edilmesi sağlanacak yorumunda bulunuyor. Yapılan değerlendirmelerde pandeminin odağının başından beri İstanbul olduğu ancak son günlerde nişan, düğün, kutlama, toplu yemek, toplu dua gibi gerekçelerle lokal odaklar oluştuğu belirtildi. Bu nedenle de lokal karantina uygulamasının planlandığı salgın yaşayan birçok ülkede buna benzer uygulamaya geçildiği ifade edildi. Organize sanayi sitesi gibi yerlere kurulan mobil laboratuvarlarının yaygınlaştırılmasının planlandığı öğrenildi. Bu çalışmalar planlanırken uzmanlar sadece temaslılara değil, ikinci çemberde olan kişilere de test yapılması gündeme gelmeli. Bunun için trafik polisleri, askeri kışlalarda bulunanlar, güvenlik görevlileri, banka çalışanları, berberler ve kuaförler, kasiyerler, garson, uçaklardaki kabin görevlileri gibi görevlerdeki kişilere düzenli test yaparak çemberi daraltmalı yorumunu yapıyor.